Volkan abi, bu şarkı benden sana gelsin. <laughs> Eski günlerin hatırına. Gittin günden beri yollarına bakarım. Sen salın gel yanıma, kan gülleri ararım. Kömür gözlüm sende sevda ne arar? Şirin sözlüm sende vefa ne arar? Sevmişim yar, yüreğim ona yanar. Yüreğim ona yanar. Kömür gözlüm sende sevda ne arar? Şirin sözlüm sende vefa ne arar? Sevmişim yar, yüreğim ona yanar. Yüreğim ona yanar.